Hepinize merhaba arkadaşlar. Planetbase isimli oyuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, büyük ihtimalle zaten duyurusunu yapmışımdır da ben. Ee, siz bu videoyu izlerken e, ben büyük ihtimalle yolda olacağım ve bu size stoktan gelip gelmiş olacak. Hani sizler sıkılmayın diye. Şehrimizin ismi Fikimon Land olsun. Bunu daha önce bir kanalda başlamıştık. Benim eski bilgisayarımda da hatırlarsınız. Ama sonra e, işte biz becerememiştik tam, bir de nasıl desem sistem açıkçası o sistemime azıcık ne yazık ki sıkıntı çıkarabiliyordu oyun. Öyle böyle kalmıştı. Şimdi ise oyunun yeni sürümüyle birlikte tekrar başlıyoruz. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz diyeyim. Ee, olayımız şehir kurma gibi denebilir ama daha çok koloni kurma. Yani bize bu insanları gönderiyorlar. Hani bu ıssız gezegende koloni kurup hayatta kalmamız gerekiyor. Hayatta kalma şartları biraz e, çeşitli. Mesela nasıl çeşitli? Bu arada bir saniyenizi isteyeceğim. Ben şimdi bu, bu olay, bu oksijen üretici. Ana base'imizi nereye kuracağımız bununla belli olacak. Ben şuraya bir yerleşmeye başlayalım diyorum. Ne diyorsunuz? Aa, şuraya da veya bu taraf, aynen iki tarafa doğru da büyüyebiliriz. Yap abi. Şuraya başlayın gençler onu yapmayı. Ee, şuraya bir adet solar panel. Ne yapalım? Elektrikleri sağa doğru mu kursak? Aynen buraya doğru full şey insanlığı geliştiririz. Buraya doğru da solar panelimizi falan büyütelim biz. Aha da şöyle. Bunu da buraya kursunlar. Ee, su lazım olacaktır bize. Çünkü malum oksijen üretmek için su gerekli bir şey. Ama bunu henüz bir yere kuramıyoruz. Çünkü herhangi bir bina gerekiyor öncesinde. Çalışın bakalım. Ee, bir ara bu Mech'i de parçalayacağız. Çünkü şu anda otuz beş metalimiz ve otuz biyoplastiğimiz var. Ama eğer bunu parçalarsak geminin malzemelerini de geri dönüştürüp onları da kullanabilir olacağız. Hadi bakalım sevgili robotlarım, yapın. Şunları da bağlayın bakalım. Ee, çok çeşitli şeyler var. İşte ileride kendi robotlarımızı üreteceğiz. Kendi silahlarımızı, cartımızı, curtumuzu yapacağız. Çünkü bir yerden sonra korsanlar falan bize saldırıya gelmeye başlayacak. O zamana kadar güzel bir hazırlık yapmamız, kendi yiyeceğimizi, içeceğimizi yetiştirebiliyor olmamız gerekiyor. Ee, şimdi hemen şuraya, şuraya bir su şeyi çekin abicim hemen.
Şunu da bağlayın. Ee, onu madem yapıyorsunuz siz şuradan Airlock, bu buna Airlock ismi veriliyor. Airlock'un davası şu. E, kolonistleriniz e, buradan girip çıkıyorlar. Yani mekana buradan girip çıkıyorlar. Tamam, oralar çalışıyor. Şuradan e, rüzgar gülü yapalım bir adet. Çünkü rüzgar gülü gerekli bir zımbırtı. Niye diyeceksiniz? Geceleri falan şey olmuyor. Solar enerji çalışmıyor ve elinizde patlar tabiri caizse. Şuraya bir tane de e, batarya yapalım biz. Bu da malum akü gibi bir şey. Aa, maden ocağı da lazım. Dur. Dur, maden ocağına öncelik verelim biz ilk. Heh, şuradan şöyle. Bir dakika, şimdi buradan çıkıp maden ocağına oradan çalışmaya gidebilecek mi bunlar? Hı? Şöyle yapsam mesela, ben buraya koysam bunu. Hmm. Bir kamera azıcık daha eğebilsek şöyle. Dur bakalım, hele buraları falan bir bitirsinler, bir yapsınlar. Hmm. Su tankı, iniş pisti, e, su çıkarıcı tamam, rüzgar türbini tamam. Ee, Allah! Allah! Dur dur. Ee, storage, ha storage tamam. Storage aslında aynen bak, storage'ı buraya atıp şöyle dörde dört koysak başlangıç olarak çok büyük yapmamamız bizim için hayırlı olabilir. Şimdi bunu buraya koysam madenin de arkasına atabilir miyim? Ha, maden öyle ya da böyle yürüyerek gitmeniz gerekiyor sizin. Anladım. Hmm. Peki abi, yapacak bir şey yok. Şunu bir iptal et. Şunu şunu falan bağlayamıyoruz. İlla böyle bağlanacaksın. Peki. Peki öyle olsun. Ee, şurayı yapsınlar. Şimdi bu adamların uyku e, karakterlerinizin ihtiyaçları var. Sims'teki gibi düşünebilirsiniz. İşte yemek, uyku, işte mutluluk, cart, curt, su vesaire. Bunlar için de bir an önce önlemimizi almamız lazım. Bu ne abi? Signpost. <laughs> Welcome to Pokemonland. <laughs> Bundan yaparım ben bir ara. Dur ama şimdilik değil tabii ki. Ee, aha gece gece oldu. Vallahi gece oldu. Ama oksijen ihtiyaçlarını şu an karşılayabiliyorlar rahat bir şekilde.
Değil mi? Aynen, oksijenimiz var. Evet, yüzde yirmi iki civarı falan oksijen excellent olarak geçiyor arkadaşlar. Şu adamı seçemiyorum neyse ben. Seni seçebiliyor muyum? Evet. Aynen, içeri girip bu şekilde oksijen ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ee, maden tamam. Abi yıldızların falan yansımasını çok hoş yapmamışlar mı ya? Harbiden, harbiden güzel ya. Neyse şimdi uyku yerinizi sizin şu bir tane büyük, aynen büyük büyük yapalım ya uyku yerinizi sizin. Hah, maden. Ee, şimdi madende işçi çalıştırmanız gerekiyor. Worker yani. Bu arada benim storage'de yapmam lazım. Çünkü şimdi storage'i dörde dört malzeme buna vereceğiz. Ama bunun karşılığında, e, bayağı karlı çıkacağız. Çünkü şuradan şu gemiyi verip yerine bir sürü malzeme alacağız oradan. Bence bir uyku yeri yapalım. Bunlar yakında isyan ede-, edecek gibi geliyor bana. Yani uyku yerimizi... Ha, onların üstünden yürüyebiliyorsunuz. Aa, çok güzel. Tamam abi, bunu yapın buraya. Buna da bağlayın. Tamam mı? Şu an direkt bunu iptal edemiyorum. Çünkü yiyecekleri buranın içinde ve, e, açık havada bozulabiliyor ne yazık ki. Ya ne yazık ki değil aslında, mantıklı olan o. Kantin, yemek yeri. Şimdi düşmanlar gelirse direkt binalara mı saldırır? Ona göre şey yapacağım. Hani önemli şeyleri biraz daha içeriye doğru dizmeyi planlıyorum. Gerçi bayağı bir dar bir alanda olacağız gibi ya sanki. Hmm. Neyse onu ayarlarız. Şimdilik burada bir hayatta kalalım, bir yerleşelim de. Metalimiz çok azaldı ya. İçeride çalışan var mı? Aa, üç kişi çalışıyor. Harika. Harika, gayet güzel. Yalnız o metali işleyebilmeleri gerekiyordu ya bir şeyden. Ha bu bu. Aynen bu. Aha bu, bu lazım dostlar bize. Bununla e, materyalleri daha düzgün işe yarar şeylere dönüştürüyorlar. Şimdi senin küçüğünden bir yapsak. Başlangıç için yeterli gelir mi yoksa direkt büyüğünden mi yapsak ya? Şu an malzememizi çok idareli kullanmamız lazım ya. Aynen biz küçüğünden yapalım abi bir tane buna. Tamam. Sen de artık bir geri dönüştürelim biz. Storage lazım. Storage'i direkt yapamıyoruz çünkü Ee, o malzemelerin taşınması gerekiyor bir yere. Ee, o da aha da buraya kuralım ya bunu biz. Hatta azıcık şöyle kuralım. Aynen. Aynen bunu buraya kuralım. Zaten iş çalışma mekanı da burası olacak ya. Hemen oradan hızlı hızlı hallederler işlerini. Şuna bir öncelik verin. Bu arada oyunu hızlandırabiliyor muyuz acaba? Aa, hızlandırabiliyoruz. Aa, çok güzel. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Hızlansın oyun. Bu da ufaltıyor değil mi? Aynen, tamam. Tamam, gayet güzel abi. Seri seri yapın her şeyi. Madende e, kimse çalışmıyor şu an. Ne? Survival Reach. Hani? Ha! <laughs> E, inişten bir gün sonra hala e, insanların hayatta diye Achievement'im Truck bir şey verdi bize. Bu arada bir iniş pisti yapmamız gerekecek bizim. Çünkü iniş pisti sayesinde yeni insanlar falan hani kolonimizi tanımaya gelip burada kalmaya karar verebiliyorlar. Hızlandır. Tamam, burayı da yaptıklarında hemen yapın dostlar şuraya. Hı, tamam. Oksijen too low mu? Niye? Ha, yüzde on yediye düştü üreticilerin. Ha şey, şimdi yeni yaptık ya binaları. Oralara oksijen üretiyor şu anda borulardan falan. Ama ufak ufak yükselecektir o. Aynen. Aynen küçük küçük yükseliyor. Hani buradan daha fazla su çekmeye falan başladı. Elektrik vesaire. Ha tamam. Uyku yerlerini de yaptılar. Gayet güzel abi. Şuraya da kantin yaparız. Böylece ilk temel şeyleri aradan çıkarmış oluruz. Hadi bakalım. Aynen bakın suya falan ihtiyaçları var. Şöyle şuraya hemen bir kantin yapacağız. Tabii şunları acilen taşımaları gerekiyor elemanların. Tabii çok aşırı susadıysanız, ha, aynen susamaya başlamışlar. Onu ne yapsak ki kantini şöyle, şu, şu gemi de yani öyle bir yere inmiş ki arkadaş. O zaman biz buraya bir şey kuralım. Şimdilik bir kantin kuralım biz buraya. Şu araya başka bina yaparız aynen. Aynen öyle yapalım. Dur şöyle kur, kurul abi buraya. Tamam, hemen şurayı inşa edin bakalım.
Ne lazım oraya? Birer tane daha bundan. Aa, bu arada yaptığımız bu yol için de ekstradan malzeme gidiyor. Haberiniz olsun. Ay sakın rüzgar azalmasın ha. Rüzgar azalırsa şu an çok kötü olur işlerimiz. Geceleri elektrik tüketimi artıyor mu acaba? Bu arada e, şey yapabiliyoruz. Buna basarsak hani şey direkt e, görebiliyoruz adamlarımıza falan, oradan tıklayabiliyoruz. Zaten bunların için de ayrı ayrı dizayn edeceğiz. Bu şekilde falan e, zımbırtılar var. Şöyle şöyle falan. Da aynen bundan ben bir tane şimdilik şimdiden koydurayım. Sonra metal kalmadı vay efendim ne oluyor mevzusuna dönmesin iş. Heh, kantini yapmışlar. Hemen abicim şuraya. Şimdi yemek yapıcı. Heh, su, su, su şeysi. Hemen yapın abi şuraya suyu. Heh, koyun abi su şeysine. Buradan su içecekler dostlar. Şuradan saksı falan da koyabiliriz de şimdi bunların hepsi malzeme ve bizim malzememiz çok fazla yok. O yüzden şu büyük dört kişilik masa koydurabiliriz. Yani şuraya da masa koysunlar abi. Yemeklerini falan yerler. Ee, daha sonra geri kalan dizaynları falan hallederiz bir şekilde. Bu neymiş bu arada? Quick save. Tamam, kaydet. Tamam dostlar, tamam, susuzluğunuzu gidereceğiz. Susuzluğunuzu gidereceğiz. Aa, dormitory. Yatak koymadık ya biz bunlara. Dur şöyle. Heh. Heh. Tamam. Bir tane daha koysak altı kişilik yatak bence yeter. Sıradan yatarlar abi orada. Aa, elektrik gitti. Hayır hayır hayır. Elektrik gidince şey de şunlar da çalışmıyor. Bu sefer <laughs> kapı açılmıyor. İçeri girip çıkamıyorlar. Hiç hoş olmuyor. Akü makü yapmamız gerekecek bir ara. Neyse dostlar, bugünlük burada sonlandırıyorum ben. Ee, ilk gün için bence kabilemiz hiç fena değil. Hiç fena değil. Abi şunu, şunu acilen bir yapın robotlar dostlar. Bak adam yatmış yere. Ben koridorlarda uyuyorlar, Allah sizi ne yapmasın. Yavrum su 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 yerini yap. Gözünü seveyim, su yerini yapın. Kapat şunu da. Bak robotlar da bozulmaya yüz tutuyor. Bunları mühendislerin falan tamir etmesi lazım da. Şu su yeri, su su. Ölmeseler bari susuzluktan. Lan masa değil masa, su su. Bölüm bitmeden kabile yok mu olacak yoksa? Su yavrum çocuğum su. Allah'ım.
Evladım yavrum. Lan niye strese sokuyorsunuz adamı? Su lan ölecekler. Hadi. Hadi. Heh, heh. Gençler koşun. Koşun. Koşun su içmeye. Koşun. Yürüyün. Vallahi hepsi geliyor. Diğer adamlar nerede? Ölümümüz yok değil mi? Dur. Kaç? yedi kişiydik, tam hala yedi kişiyiz. Heh. İç. Daya ağzını. Gerekirse şuraya bir tane daha yapalım su yere. Aynen yap yap, bir tane daha yap. Hii! Lan musluk başında mı öldü biri? Lan yanınızda adam ölüyor. Bir öncelik verin ona. Lan gitti ya biri. Anam vallahi öldü. Adam öldü. İlk biyolojistimizi kaybettik. Dostlar ilk günden birisi öldü. Abo. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Siz lan niye mutsuz oluyorsunuz siz? Allah sizi ne yapmasın, suyunuz var, her bir şeyiniz var. Bey! Neyse dostlar. Bugünlük burada sonlandırıyorum. Artık sonlandırıyorum. Ee, gene kayıp vermeden atlatamadık ne yazık ki ama sonraki bölümlerde falan artık daha düzgün olacaktır. Temelleri attık. Hadi kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.